İşinde başarılı, Allah'ı ve peygamberini seven, insanlarla iyi geçinen genç bir mühendisti. Çalıştığı kurumda Avrupa ülkesine bir iş gezisi yapmak üzere seçildi. Seyahati sevmemesi ve düzenlenen programdan uzak olması nedeniyle bu teklifi reddetti. Ama müdürün ısrarıyla kabul etmek zorunda kaldı. Çünkü müdüre göre o kurumun en başarılı elemanıydı ve bunu hak ediyordu. Yolculuk gerçekleşti. Adam işine gidiyor, işten sonra odasında kendini ibadete veriyordu. Bu 3 ay boyunca bu şekilde devam etti. İzin gününde çıkıp biraz dolaşmak ve bazı yerleri görmek istedi. Ayrıca biriktirdiği maaşıyla bir araba alacaktı. Kırsal bölgedeki gezisi sırasında insanlarla ilgilenen bazı rahip ve keşişlere rastladı. Onlar insanlara kim cenneti garantilemek isterse buradan toprak parçası satın alsın, sözleşmeler de yanımızda diyorlardı. Adam bu yalana çok şaşırdı. Birçok insanın bu arsalardan satın aldığını görünce hayreti daha da artmıştı. Rahiplerin bu iddiasına inananlar cennetten arsa alabilmek için toprağını ve hayvanlarını bile satıyorlardı. Adam kilisenin önündeki kalabalığın içinden geçip onların karşılarına çıktı. Biraz düşündükten sonra, "Ey insanlar, bu kalabalık da neyin nesi?" dedi. İnsanlar adama bakınca yabancı biri olduğunu anlamışlardı. Onlar rahiplerin insanları cehennemden kurtarmak adına cennetten arsa verdiklerini söylediler. Adam gülümsedi. Sonra cebinden büyük bir meblağ çıkarıp baş rahibin yanına gitti. "Ben cehennemi satın almak istiyorum" dedi. Herkes şaşırdı ve birbirine bakmaya başladı. Adam, "Bu parayı al ve bana cehennemi sattığına dair de bir belge ver" dedi. Rahip parayı aldıktan sonra cehennemi ona satarak istediği belgeyi ona verdi. Adam insanlara dönüp şöyle seslendi. "Ey insanlar! Paranızı ve mallarınızı geri alın. Cennetten arsa satın almanıza gerek yok. Cehennemin hepsini satın aldım ve kimseyi oraya koymayacağım" dedi. Orada bulunan herkes, özellikle de fakirler buna çok sevinip tezahürat yaptılar. Adam onlara rahiplerin yaptıklarının yanlış olduğunu bildiren bir vaaz verdi. Cenab-ı Allah'ın dışında cennetin sahibinin olmadığını söyledi. Oradakiler konuşmalardan bu gencin Müslüman olduğunu anlamışlardı. Genç de bu durumu sezince onlara Allah hakkındaki düşünceniz nedir? 4 şartım var. Kim inandığı ilahında bu 4 şartımı karşılarsa ben de onun dinine tabi olacağım. Bunlardan birincisi eşi benzeri olmayıp bir olacak. 2. Samet, yani herkes ve her şey ona muhtaç olduğu halde o hiçbir şeye muhtaç olmayacak. 3. Doğmamış ve doğurulmamış olacak. Zira doğmadan önce var olamayan nasıl ilah olabilir? Dördüncü şartıma gelince hiçbir şey ona denk olmayacak dedi. Kimseden çıt çıkmadı. Sonra adam, benim kulluk ettiğim ilahta bu şartların hepsi var dedi.
قل هو الله أحد.
الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Oradakiler biraz düşündükten sonra birçoğu Müslüman oldu. İnsanlar adamdan köyde kalıp bu dini kendilerine öğretmesini istediler. Adam kalmak için onlara söz verdi ve Allah'a şükür etmek için secdeye kapandı. Evine döndüğünde o kadar çok mutluydu ki sürekli Allah'a hamd ediyordu. Bu yolculuğun bir kere daha Allah'ın iradesiyle gerçekleştiğini düşündü. Sonra köye geçti. Dini öğretmeye başladı.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.